Allah Allah. Son dakikada yapılır mı bu iş sen ya? Aşk olsun ya. Aşk olsun be.
Ne oldu Ömerciğim?
Bizim yeni eleman işi bıraktı.
Aa! Ay iyi bari Kerem'i işe almışsın bak.
Aslında o da yok. Sınavım mı ne varmış? Ben tekim. Hay Allah. Olmadı gitmem artık kermese, ne yapayım?
Aa, olur mu canım? Pizzacıyı açmana çok az zaman kaldı. Bu kermes senin en büyük reklamın olacak.
Biliyorum hayatım, biliyorum da yani biz 3 kişiyle bile zor götürecektik zaten. Yani hamur, fırın, servis.
Ya tamam buluruz birini.
Hayatım 40 dakika sonra kermes alanında olmam lazım benim.
Ömerciğim karamsarlığa kapılma. Dur düşünelim birazcık.
Aslında bir çözüm var ama biraz fedakarlık gerektiriyor yani.
E yapacaksın Ömerciğim. Nasıl fedakarlık gerekiyorsa yapacaksın artık onu.
Aslında sen bana yardım edebilirsin hayatım.
Aa Ömer mümkün değil. Bak iş kıyafetimi giydim, iş saçım, iş makyajım, çantam elimde.
Hayatım hasta olduğunu söylesen.
İlk iş gününden. O önemli toplantının olduğu gün. Ömer olmaz. Dün avans aldık ve hatırlatırım hepsini harcadık.
Elif, lütfen. Bak geleceğimizin buna bağlı olduğunu söyleyen sendin değil mi?
Bak vallahi almaya geldiler ha. Ben gidiyorum işe Ömerciğim.
İyi o zaman. Git sen. Ben başımın çaresine bakarım nasılsa.
Elif'le tekrar çalışacağımız için çok seviniyorum.
Ben de. Elif disipliniyle, takım çalışmasına yatkınlığıyla bambaşka. Bu işin hakkını verir.
Hah geldi.
Hoş geldiniz.
Elif, geçmiş olsun.
Ay sağ olun.
Elif'ciğim tekrar mı taktın askıyı sen?
Ay sorma. Dün işte sizden görüşmeden çıktım. Bir ağrı, bir sancı duramıyorum. Doktora gittim. Doktor dedi ki tekrar takacaksın askıyı. Malum kurşun hala içeride.
Kurşun hala içeride mi?
Ya gidelim madem.
E hadi o zaman.
Acaba arabada kusmuk torbası var mı? Çok ilaç içiyorum da ben. Midem bulanıyor şimdi arabada tetikler öğürürüm. Hani bir şey olursa torba bulunsun diye.
Elifçim istersen seni ilk günden çok zorlamayalım. Bugün gelmek zorunda değilsin.
Yok. Olmaz şey yapmayalım ben geleyim. Önemli bir toplantı ya. Bırakmayayım sizi yalnız bana yakışmaz. Geleyim ben.
İyi, hadi o zaman.
Aa, bütün ilaçlarım düştü.
Kolun iyi mi?
İyi, iyi, iyi. Ay görüyor musun, kırıldı ya.
Ay, Elifciğim üzülme, alırız tekrardan.
Yok öyle kolay değil işte. Ya reçetesini bile almak bir dert bunun. Ay kırıldı, bütün ilaç gitti ya. Ay bir de en pahalı ilaç bu yani. Alması da kolay değil ki. Of Allah'ım ya. Ne şanssızım ben ya. Bütün ilaçlarım gitti.